Evet, dergimizi açtık ve stickerlarımız elimde. Onları yapıştırmak için sabırsızlanıyorum. Hepinize selamlar. Bugün Heidi, Niloya ve Maşa ile birlikte Mia and Me yani Mia ve Ben dergisini açacağız. Bu bir Panini çıkartma dergisi. Hadi biraz bakalım bu eğlenceli dergiye. Evet, dergimizi açtık ve stickerlarımız elimde. Onları yapıştırmak için sabırsızlanıyorum. Çıkartalım stickerlarımızı. Oo, şu parlak olandan başlamak istiyorum. Onu çok beğendim. Bunu yapıştırmaktan başlamak istiyorum. Çünkü çok ışıl ışıl, rengarenk. 121 numaraymış. O sayfaya gidelim. Ve işte burası. Çok yakıştı bence. Çok güzel oldu. Şimdi tekrar diğerini seçelim. Bu defa bunu yapıştırmak istiyorum. Bakalım kaç numaraymış? 102. Burası yeri. Bu da çok güzel oldu. Diğer paketlerimize bakalım neler varmış. Çok güzeller. Hepsini açmak istiyorum. Bunu da açalım. Bunu çok beğendim. Bunu yapıştıralım. Gökyüzüne yapıştırmak istiyorum. Muhteşem oldu. Bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarımı kaçırmamak için abone olun. Hoşça kalın.